Sözcü gazetesi. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Sözcü gazetesiyle araları açılmış. Halbuki bu Sözcü gazetesi bundan birkaç sene öncesine kadar Ekrem İmamoğlu'nu ikinci Atatürk konumunda görüyordu. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul için bir kazanım olduğunu, Ekrem İmamoğlu ile beraber İstanbul'a huzur geldiğini, işte israf ortadan kalktı, rant ortadan kalktı, Ekrem İmamoğlu yeni işte buradan da Cumhurbaşkanlığına yürür, var ol Ekrem Paşa, efendim işte bu konserler, işte balolar, müzikler, ler, ler, ler. Şimdi Sözcü gazetesinin yayın yönetmeni kalktı dedi ki bu Ekrem İmamoğlu ile 2 aydır aramız bozuk. Ekrem İmamoğlu'nun bize ne yaptığını bir bilseniz, diğer gazeteciler bir bilse ortalık karışır dedi. İmamoğlu ile yaklaşık 2 aydır bir problemimiz var. Bize ne yaptığını kendisine sorun. Duysanız bize hak verirsiniz. Gazetenin üzerinden, gerçek bir haberin üzerinden yapılan bir hareket söz konusu. Bir haberciden intikam almak için gazeteye yapılan bir hareket var. Çok yanlış şeyler. Şimdi ama ben bir gazeteciden göremiyorum ben. Yani mesela ne yaptı size? Nasıl bir diyalog vardı aranızda? Siz ne yaptınız ona, o ne yaptı size? Biz onu, şimdi gazetecisiniz. Önünüzde bir haber var. Şu anda böyle bir haber yapsanız Türkiye'de çok ciddi okunur, çok ciddi paylaşılır böyle bir şey. Kamuoyu da ilgilendiriyor bu olay. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Türkiye'deki bir gazeteye, gazetecilere, o gazetenin kurumuna, sahibine bir şeyler yapmış. Ama ne yaptığını bilmiyoruz. Adam kalkıyor diyor bize ki ah bize ne yaptıklarını bir bilseniz. Ne yaptı abi? Hani özgür basınsın ya. Hani sen bir olayı gördüğün zaman eğriye eğri doğruya doğru dersin ya. Ne yaptı söyle bize. Niye? Şimdi sıkıntı var. Yani sadece böyle aba altından birbirine sopa gösteriyoruz. Barış Yarkadaş kalktı dedi ki mevzu şu arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en kıymetli arazilerinden bir tanesi Etiler'deki polis okulunun olduğu arazi. AK Parti döneminde orada bilmem bir inşaat olmuş da bir firma varmış da o firma CHP'li İBB'den de aynı ihale almaya devam ediyormuş tarzında. Burada Etiler'in orada bir rant var. Orada birilerine bir şeyler peşkeş çekiliyor tarzında Sözcü gazetesi haberler yapıyor. Bu haberleri yapmasının üzerine de işte bu Etiler'deki polis yüksekokulu'nun arazisi. Bu haberleri yapıyor Sözcü gazetesi ve o haberlerde de sonrasında olaya bir bakıyoruz abi. Ekrem İmamoğlu tutuyor bu şeyin Londra'da yaşayan Sözcü gazetesinin sahibinin 83 yaşındaki annesinin evine zabıta ordusunu yolluyor. Bakacağız binada kaçak bir yapılanma var mı, inceleme var mı, şu var mı, bu var mı?
Şimdi burada 2-3 tane konuşulması gereken konu var. Bunlardan bir tanesi bu Sözcü gazetesi ne oldu? 3-5 ay öncesine kadar yere göğe sığdıramadıkları Ekrem İmamoğlu'yla şimdi niye bu hale geldi? Sözcü gazetesi o Etiler Meslek Yüksekokulu'nun arazisiyle alakalı haber yapar mıydı? Yapmazdı. Demek ki arada bir problem var ki, bir sıkıntı var ki, bir şeyi paylaşamamış, bir şeyde anlaşamamışlar ki o haberi yaptığı için Ekrem İmamoğlu da ona zabıta ordusu yolluyor. İkincisi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta ekipleri Ekrem İmamoğlu'nun kişisel mücadelesini veren bir kurum haline mi geldi? Yani Ekrem İmamoğlu kimi sevmiyorsa, kime darlanmışsa, kimin canını acıtmak istiyorsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta ekibini mi oraya yolluyor? Zabıta ekibi Ekrem İmamoğlu'nun kişisel fantazilerine cevap veren bir kurum mu? Bu geliyor insanın aklına. Öyle değil mi Mesut? 83 yaşındaki kadının evine ekip yolluyorsun. Niye? Sözcü gazetesi benim aleyhimde haber yapıyor diye. Abi bunlar daha iktidar değil ha. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandı CHP. Ya bunu kazanan CHP bunları yaparsa Allah muhafaza. Allah muhafaza. Bunlar bu ülkede iktidar olsa neler yaparlar ya? Bunları eleştirdiğin zaman, bunların bir yanlışını konuştuğun zaman, haber yaptığın zaman bugün elinde zabıta var, zabıta yolluyor. Yarın, abi yarın orduyu yollar senin kapına ya. Gerçi kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi inanmayan, kendileri gibi yaşamayanların kapılarına bunlar daha önce polisi, askeri yolladılar. Devamlı onu yaptılar. İşte bu adamlar bize özgürlük mavalları çalan tipler. Anlamadığım şey, bu Ekrem İmamoğlu'nun işte sanatçılar, sepetçiler, bunlar devamlı Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu. Ben burada şunu görüyorum arkadaş. Bu Halk TV, bazen bu Halk TV, TL1, KRT onlarda da oluyor aynı şey. Mesela bir bakıyorsun bir anda kalkıyorlar Ekrem İmamoğlu'nu yardırıyorlar. Ondan sonra sonradan ne oluyorsa ertesi günü ya şimdi o arkadaşımız da aslında doğru değil de aslında olay şöyle, yani Ekrem İmamoğlu deli bir belediye başkanı. Böyle bir tipleri var. Bu Sözcü gazetesinin, Halk TV'nin, Cumhuriyet'in, KRT'nin, şunun bunun, bu muhalif medya dediğimiz, bu besleme medya diye adlandırılan bu ekibin savunduğu da kavga ettiği kişiler de samimi değiller. Yani birilerinin ideolojisini beğendiklerinden, İş tutuşunu beğendiklerinden veyahut da bu adam gelirse bizim şehrimize değer katar, güzel hizmet yapar vatandaşa, yarınlara bu ülkeyi daha iyi hazırlar diye destek vermiyorlar. Çünkü eğer bir adama yani onu beğendiğin için, takdir ettiğin için destek veriyorsan arkasında durursun. Yok abi. Bunların birlikte hareket etmelerinin tek bir nedeni var. Ortak çıkar. Ortak çıkarları olunca abi bildiğin ikinci Atatürk ya Ekrem İmamoğlu. Bu Ekrem İmamoğlu var ya abi arası ağız yani böyle arasak bulamayız böyle bunun gibi bir adam. Diyorlar ya. O onu çok sevdiğinden değil. Veyahut da Ekrem İmamoğlu'nu çok beğendiklerinden yazmıyorlar. Ekrem İmamoğlu reklamı gönderirse, Ekrem İmamoğlu ufaktan onlara işler verirlerse Ekrem Baba, Ekrem Baba. Ama eğer Ekrem İmamoğlu'ndan yem kesilince bu adam ne yapıyor ya? Mansur Yavaş daha iyi bir adam galiba. Bir dur bakalım. Hani niye? Abi ekmek oradan çıkmıyorsa öbür tarafa. Yine ekmek, yine ekmek. Gene konu geliyor, dayanıyor ekmeğe abi. Ekmek. Yapacak bir şey yok. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ile veyahut da o Millet İttifakı'nın belediyeleriyle, kurumlarıyla iş tutanlar onları çok beğendiklerinden, takdir ettiklerinden değil. Ortak çıkarları olduğu zaman birbirini desteklerler. Eğer ortadan o çıkar alındığı zaman, yani o çıkar ortadan kaybolduğu zaman böyle kedi köpek gibi birbirini yiyorlar. Önümüzdeki süreçte daha da fena göreceğiz bunları. Allah bu memleketi bu tip kendi çıkarları doğrultusunda hayatı yorumlayan ve hareket eden kişilerden, kurumlardan, yapılardan uzak tutsun.